Merhaba, 27 Ağustos 2024 Salı günü BİM'e gelecek aktüel ürünleri inceleyelim. Resmi katalogdan indirim haberlerini kaçırmamak için kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler. 1500 gram sek yarım yağlı tost peyniri 269 lira. 1000 gram Binvezir tam yağlı taze kaşar peyniri 239 lira. 1000 gram Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri 189 lira 50 kuruş. 1000 gram Binvezir yarım yağlı eritme peyniri 199 lira. 600 gram Peysan tam yağlı tava peyniri 79 lira 50 kuruş. 200 gram Kerem biberli taze peynir 29 lira 50 kuruş. 5 kilogram sek yarım yağlı yoğurt 149 lira. 3 kilogram Torku %3 yağlı yoğurt 109 lira. 900 gram Eker probiyotik yoğurt 45 lira 50 kuruş. 1 litre içim şeftali ve ananaslı kefir 49 lira 50 kuruş. 400 gram Danone çilekli 39 lira 50 kuruş. 1 litre Torku ayran 29 lira 50 kuruş. 6 adet 180 mililitre Danone kakaolu süt 44 lira 50 kuruş. 1 litre Dost Barista süt 29 lira 50 kuruş. 200 mililitre içim yarım yağlı süt 7 lira 50 kuruş. 500 gram Sultan Dana Kangal sucuk 179 lira. 1000 gram Banvit piliç acılı kebap 109 lira. 1000 gram Banvit piliç şnitzel 89 lira 50 kuruş. 500 gram Erpiliç piliç parmak köfte 59 lira 50 kuruş. 2 adet 90 gram Polonez hindi salam 39 lira. 5 kilogram efsane yerli pilavlık pirinç 197 lira 50 kuruş. 2,5 kilogram saban pilavlık bulgur 47 lira 50 kuruş. 800 gram Cem siyah sele zeytin 109 lira. 1000 gram Cem yeşil kırma zeytin 109 lira. 1000 gram Metin Ekstra geleneksel çilek reçeli 59 lira 50 kuruş. 500 gram yayla margarin paket 35 lira. 350 gram tat kornişon turşusu 27 lira 50 kuruş. 2 litre Doğanay beyaz sirke 24 lira 75 kuruş. 500 mililitre Doğanay elma sirkesi 18 lira 50 kuruş. Ketçap mayonez seti 72 lira 50 kuruş. Kremi sos makarna sosu çeşitleri 39 lira 75 kuruş. 175 gram Sanitta kimyon 36 lira 50 kuruş. 10 adet 8 gram duru chia tohumu 16 lira 50 kuruş. 75 gram Sanitta kekik 11 lira 50 kuruş. 2 adet 700 gram Nesquik kakaolu tahıl gevreği 114 lira 50 kuruş. Bizi desteklemek için videoyu beğenebilir ve yorum atabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. 900 gram Fair Gold dondurma 89 lira 50 kuruş. 540 gram ekmek lavaş 26 lira 75 kuruş. 480 mililitre fide ilikli kemik suyu 22 lira 50 kuruş. 10 kilogram Bingo toz deterjan 299 lira.
3 litre Rinso sıvı çamaşır deterjanı 99 lira 75 kuruş. 1440 mililitre Yumoş konsantre çamaşır yumuşatıcı 99 lira 75 kuruş. 700 mililitre duru şampuan 34 lira 75 kuruş. Bebek bezi 199 lira. Molped hijyenik ped Super Night 59 lira. Molped günlük hijyenik ped yoğun koruma 69 lira 50 kuruş. Milo bütçem tuvalet kağıdı 175 lira. Milo mini kağıt havlu 45 lira. Temalı baskılı peçete 35 lira. 5 litre Domestos Ultra çamaşır suyu çam ferahlığı 139 lira 50 kuruş. Domestos köpük temizleyici 59 lira. 750 mililitre Cif 95 lira. 1000 mililitre jel bulaşık makinesi deterjanı 78 lira 50 kuruş. 500 mililitre tuvalet temizleyici 62 lira 50 kuruş. 750 mililitre derz temizleyici 39 lira 50 kuruş. Temizlik havlusu 69 lira 50 kuruş. Garnier güneş koruyuculu ton eşitleyici yüz kremi 199 lira. Oral-B diş macunu hassas dişler 35 lira. Bebek diş fırçası 27 lira 50 kuruş. 60 mililitre leke karşıtı yüz bakım kremi 149 lira. 75 mililitre beyazlatıcı yüz bakım kremi 149 lira. Soyulabilen ayak maskesi 45 lira. Kağıt yüz bakım maskesi 21 lira 50 kuruş. Likit mat ruj 50 lira. Dipliner 45 lira. Oje 18 lira 50 kuruş. Emily şampuan 59 lira. Emily saç kremi 59 lira. 230 ml Emily sıvı saç kremi 55 lira. Emily saç bakım serumu 55 lira. Palmolive duş jeli 55 lira. İdeal büzgülü çöp torbası orta boy 69 lira 50 kuruş. Pişirme kağıdı hazır kesilmiş 55 lira. Saklama poşeti 52 lira 50 kuruş. Streç film 45 lira, inox sünger 35 lira. Bulaşık eldiveni 22 lira 50 kuruş. Renkli çiçek şerit 169 lira. Yaprak top 139 lira. Değiştirilebilir başlıklı tarak 59 lira. Etnik bez bileklik 30 lira. Lotus mandal toka 29 lira 50 kuruş. 27 Ağustos 2024 Salı günü gelecek ürünlerin tamamını inceledik. Resmi katalogdan indirim haberlerini kaçırmamak için kanala abone olabilir ve beklediğiniz ürünleri yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler.